Efendim merhaba. Bu videoyu zorunlu olarak doldurmaktayım. Bu konuyu mecburen size anlatmak zorundayım. Şimdi size anlatacağım, anlatacağım konuyu daha önce canlı yayınlarda Sokak T V'de anlattım. O programda anlattığım zaman benim konuğum Barış Yarkadaş'tı. Meltem T V'de anlattım. Selim Kotil moderatör. Onun yanında anlattım. Cem T V'de anlattım. Cem T V'de kimdi programın konuğu onu anımsamıyorum. Bir de Habertürk'teki bir programda şöyle bir fırça darbesiyle geçmiştim. Şimdi diyeceksiniz ki konu ne? Söyleyeyim efendim. Konu şu. Doğu Perinçek bir süredir aralıklarla şöyle bir şey ifade ediyor. Erol Mütercimler benimle Fethullahçılar arasında beş milyon dolara aracılık etti. Görüşmek için aracılık etti. İki gün önce yine A Haber'de aynı şeyleri yineledi. Efendim bak şimdi bunun doğru yanı var, bunun yanlış yanı var. Şimdi bunu anlatırken Doğu Perinçek'in yani suçu günahı var mı diyorsanız bak suçu günahı yok. Ama yanlışı var. Çünkü ben defalarca söylüyorum bak defalarca ben bunun doğrusunu anlattım. Şimdi bir kere de sizle paylaşacağım. Bu dinlediğiniz olay nedir? Efendim bak bu dinlediğiniz olay şudur. Ya bin dokuz yüz doksan yedi ya bin dokuz yüz doksan sekiz veya doksan yedi doksan sekize evrilirken o tarihler. Çünkü doksan sekiz olma, hayır doksan sekiz olmaz çünkü doksan sekizde maddi durumum biraz daha iyileşmişti. Hocalığa da başlamıştım. Bakın. Şimdi yurt dışından yeni döndüm. Subaylıktan ayrılmışım. Yurt dışından Avustralya'dan yeni döndüm. Eve geldiğimde ki anamın evine sığındım. Eve geldiğimde cebimde yalnızca elli dört dolar para vardı. Şimdi bu doktora çalışma falan Avustralya'da yapıldı. Emekli maaşım da henüz bağlanmamış idi. Yasal zorunluluk nedeniyle. Kısa bir süre sonra emekli maaşım bağlandı. Hatta ilk böyle bir iki maaşımı alıyorum. Benim çok eski can arkadaşım Mim Kemal Öke bana dedi ki, Erol, Samanyolu'nda dedi biz yeni bir programa başlıyoruz. Bu programda da senin olmanı istiyorum. Çünkü benim can arkadaşım ya, ekonomik durumumu da biliyor. Bir taraftan da bana parasal da yardım olsun diye. Ben de tamam dedim, olur. Niye? Çünkü çok ciddi bir programdı. Şimdi efendim programın adı Tarih Yargılanıyor. Peki bu programın formatı neydi? Bu programın formatı bir Amerikan mahkemesi mantığıydı. Formatını yapmış, yaratmış olan kişi Necef Uğurlu'dur. Şimdi efendim şöyle bir ekip kuruldu. Mahkeme Başkanı Mim Kemal Öke. İki tane avukat var. Birisi Erol Mütercimler, birisi Avni Özgürel. Bir programda tezi ben savunuyorum, antitezi Avni Özgürel savunuyor. Başka bir programda tez antitez değişiyor. Ama format burada da bitmiyor. Bu tarafta da beş kişilik jüri var. Şimdi o beş kişilik jürinin içinde Türkiye'de tanıdığınız ne kadar insan varsa o programa geldi. Kaç kişi toplam geldi programa diyorsanız söyleyeyim. Bu program Yalnızca on yedi hafta sürdü. on yedi program yapıldı. beş kişiden on yediyi çarpın eder seksen beş kişi. Yani seksen beş ayrı kişi. Bu programa katılan, yani Tarih Yargılanıyor programına katılanlar arasında bir çırpıda sayayım. Bakın Bedrettin Dalan, İshak Alaton, ne bileyim Nergis Kumbasar, efendim bir aklınıza gelen sendikacılar o dönem bak sendikacılar, pek çok sayıda gazeteci, çok sayıda akademisyen, ne diyorum size bak seksen beş kişi kolay değil. Ne oldu, nasıl kuruyorlardı mantığını? Bir programda o beş kişinin içinde bir manken olurdu, bir şarkıcı olurdu, efendim bir gazeteci olurdu, bir akademisyen olurdu, bir siyasetçi olurdu. Böyle kurmaya çalışıyorlar idi. Peki o tarihlerde Samanyolu Televizyonu'nun prestiji neydi? Efendim Samanyolu Televizyonu'na çıkmak için herkes can atıyordu. Kim davet edilirse, bugün de siyasette bulunan insanlar var ya, hayatta olan insanlar. Hepsi geldi, katıldı o televizyondaki programlara. Hepsi, bakın bir programın birisini anlatayım. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokratların sorunları tartışılıyordu ki bu program daha başlamamıştı. Ben o programa davet edildim Mim Kemal Öke tarafından. Dedim ya yurt dışından yeni dönmüşüm. O programda anımsıyorum ben, çok net anımsıyorum. Altan Öymen büyüğümüz vardı. Işıklar içinde uyusun. İsmail Cem vardı bakın o programda. Başka bir programla belki karıştırıyor olabilirim. Uluç Gürkan vardı. Yine başka, mesela başka bir programdan çok net hatırlıyorum. Gazeteci Ahmet Tan vardı gibi. Onun herkes katılıyordu. Herkes, bütün siyasi görüşten olan herkesi oraya çağırıyorlardı. O dönemde Samanyolu Televizyonu neredeyse bir merkez medyaydı. Böyle bir durumu vardı. Peki efendim. Şimdi ben de bu programda başladım. Tekrar söylüyorum. Programda kimler var bir daha söylüyorum bak. Necef Uğurlu hanımefendi programın yazarı, formatın sahibi. Mim Kemal Öke zaten Samanyolu Televizyonu'ndaydı o tarihte. İşte program yapıyordu orada. Yazarlar Vakfı, onların bir vakfı vardı. Efendim o vakıfta da zaman zaman konferanslar falan veriyordu. Yurt dışından çok ekip, grup geliyordu. Çok prestijliydi o tarihlerde. Ne diyorum ben size? Efendim peki başka kim vardı? Avni Özgürel vardı. Gazeteci Avni Özgürel. Bugün biliyorsunuz bütün ekranlarda görüyorsunuz. Programı kim çekiyordu? Yönetmen kimdi? Gazeteci Mahmut Övür'ün eşi, çok saygı duyduğum Jülide Övür hanımefendi ve bütün ekip de kurdukları asistan ekip de tamamen kadınlardan oluşuyordu. Peki efendim. Şimdi ne oldu da Doğu Perinçek'in bu söylediği olay ortaya çıktı? Nasıl bir şey oldu? Aynen şöyle oldu. Daha bir iki hafta olmuş bu programa ben başlayalı. Şimdi adını artık vermeyeceğim. Bıktım usandım çünkü. Efendim Doğu Perinçek'in yani Aydınlık grubundaki bir gazeteci beni aradı. O zaman Tuzla'da anamın evindeyim.
Dedim ya hani daha yeni yeni belimi doğrultuyorum. Efendim böyle bir akşam aynen şöyle oldu aramızdaki konuşma. Samimiydik ama o tarihte. Aramızdaki konuşma şöyle oldu. E ne işin var dedi, sen subay adamsın o televizyonda. Bak Allah için aynen böyle söyledi. Ne işin var dedi o grupta, o televizyonda, ki o zaman karşı çok ciddi biçimde de gerçekten aydınlık grubu yine bu Fethullahçı gruba, bu cemaate çok şiddetli biçimde karşıydılar. O, o zaman da öyleydiler. Yani doğruya doğru, eğriye eğri. Ne işin var dedi. Dedim ki bak anlattım, aynen size anlattım anlattım. Dedim ki yani şu anda bir geçim problemim var, aylık problemim var. Anamın emekli maaşına ortak olmuşum. Ha diyeceksiniz ciddi bir para mı alıyordun? Tövbe billah yok ama ne olursa olsun. Yoksa cebinizde para, bir lira bile girdiği zaman büyük paradır çünkü. Efendim du, du, anlattım durumu kendisine. Ya dedi sana bir akıl sormak için bu telefonu açtım. Buyur dedim. Dedi ki bu cemaat Fethullah Gülen, aynen cümle şu. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Doğu Bey'le dedi görüşmesini istiyorlar. Ne dersin? Bak soruyor ya benim fikrimi. Ne dersin? Dedim ki görüşün hiçbir sakınca yok. Dünyanın her yerinde siyasi parti liderleri bu türlü görüşmeleri yaparlar. Ama dedim şöyle yapın. Doğrusu şudur. O dönemde de Henry Kissinger'ın ünlü sabah kahvaltıları vardı. Çeşitli gruplarla toplanır. Türk medyasına yansıdığı kadarıyla yirmi beş bin dolar alıyordu her sabah kahvaltısında görüşmede. Ben de dedim ki sizin grubun hani geliri yok. Geliri yok. Dolayısıyla madem ki böyle bir görüşme talep ediyorlar, bu cemaatin de çok parası var. beş milyon dolar talep edin. Ama dedim kural, koşul şu. Doğu Bey'le Fethullah Gülen halka açık bir yerde, kamuoyunun gözünün önünde, örneğin bir otel lobisinde görüşsünler. Yani herkes onları görsün. Dedi ki bana, bunu Doğu Bey'e söyler misin? Ben de bir sakınca görmedim. Olur söylerim, ne olacak dedim. Madem ki bana fikir soruyorsun. Şimdi ben neyi düşündüm? Bu gazetecinin bana bunu söylüyor olması için Doğu Perinçek'le görüşmüş olması gerekir. Normal akıl bunu emretmiyor mu? Kendi kendine mi uydurduğunu düşünecektim ben bunun. Olur dedim. Telefon numarasını verdi. İşte orada keşke ben deseydim ki hayır Doğu Bey beni arasın ve bu konuşmanın önünü anlatsaydım. İşte benim de bazen akademisyenin, hocanın böyle yanlışları oluyor. Yani diyorsun ki sen karşıdaki de bunu biliyor. Programlarda da bu hatalara biz çok düşüyoruz. Onun için de zaman zaman çok canımız sıkılıyor zaten. Neyse. Doğu Bey'i aradım. İşte iyi akşamlar, merhaba merhaba. Dedim ki Doğu Bey, böyle böyle Fethullah Gülen grubu, bunlar Fethullah Gülen dedim, sizle görüşmek istiyormuş.
Böyle bir şey varmış. Efendim dedim görüşün. Görüşmekte hiçbir sakınca yok. Aynen size anlattığımı, demin ne anlattıysam dedim ki böyle böyle beş milyon dolar efendim talep edin. Halka açık bir yerde görüşün, buluşun. Herkesin gözünün önünde olsun. Doğu Bey işin doğrusu. Doğu Bey böyle bir görüşmeyi yapmayacağını, olmayacağını söyledi. Yani reddetti. Ben o zaman şaşkınlığa düştüm. Allah Allah, beş dakika önce kendi gazetecisi ki yanında hala beni arıyor, bana böyle bir şey söylüyor. Arkadan geri dönüyor ve Doğu Bey bana böyle bir şey söylüyor. İnanamadım yani, telefonu kapattım. İnanamadım kardeşim, ne olur. Şimdi ben de neyi düşündüm? Gazeteci bunu söyledi ya Doğu Bey için. Benim kafamdaki de şuydu. Dedim ki tamam, ben madem ki böyle bir görüşme var. Çünkü hala biz hani solcu olmaktan hala sempati duyuyoruz ya, her ne kadar ideolojik olarak böyle olsam bile. Böyle olsam bile hiç yanlarına bile yaklaşmıyorum. Böyle olsam bile. Hatta bak şöyle bir şey söyleyeyim. Doğu Bey de hatırlar. Beni davet etmişlerdi. Orada strateji merkezi nasıl kurulur diye yine bana akıl sormuşlardı. Ben onlara anlatmıştım strateji merkezinin kurulmasını. Bakın bu tür konuşmalarımız da oldu aralarında, aramızda. Tekrar söylüyorum, ideolojik olarak çok farklı olmamıza rağmen. Efendim, peki şimdi bakın bütün konuşma bu. Sonra iş döndü dolaştı. Neye geldi? İşte şuna geldi. Doğu Bey kaçtır diyor ki efendim Fethullah Gülen'le benim görüşmem için işte Erol Mütercimler bazen binbaşı diyor, bazen albay diyor, neyse beş milyon dolara aracılık etti. Şimdi bir daha söylüyorum bak. Doğu Bey'in evet gerçekten burada suçu günahı yok. Ama arkadaş ben bunu kaçtır anlatıyorum. Bunun doğrusu bu. Sizde de bak paylaşıyorum. Hiç bunu, bu konuyu hiç açmak istemiyordum ben artık. Bunun doğrusu bu. Lütfen o gazeteci arkadaşa da rica ediyorum. Yahu bunun böyle olduğunu anlatmaktan bir şey kaybetmezsin ki. İnsan doğruyu konuşmaktan hiçbir şey kaybetmez. Dersin ki evet Doğu Bey ya doğrudur, Erol Mütercimleri ben aradım. Erol Mütercimler de bunu aynen böyle söyledi. Böyle bir teklif karşı taraftan gelmedi. Şimdi ne diyeyim yani o teklif, şimdi karşı taraf terör örgütü olarak suçluyoruz onları, artık onlar şeytan. Beni de Ergenekon'dan yargıladılar. sekiz yıl dokuz ay hapse mahkum edildim. Bir sürü sıkıntılar yaşandı. E ne yapayım şimdi? Yalan mı söyleyeyim? Ya yalan mı söyleyeyim ki yok efendim işte onlar dediler ki böyle böyle sen git onunla konuş. Hayır yok öyle bir şey. Öyle bir teklif götürseler zaten bana iş düşmez ki kardeşim. Akıl var, mantık var, adamları var.
Kendi elemanları var. Onlar gider söylerlerdi ki böyle böyle tekliflerde bu teklifte bulunuyoruz diye. Ben dış kapının dış mandalıyım. Ne ilgim var orada? Sonuç olarak bakın biz Samanyolu'nda şimdi yazıyorlar YouTube'un altına ya da başka programlarda da anlat söylüyorlar. Efendim Samanyolu'nda bak aylarca çalışmış bu adam. Hayır efendim, bir daha söylüyorum. Tarih Yargılanıyor programı topu topu on yedi hafta sürdü. Topu topu. on yedinci haftada programa son verdik. Program artık ondan sonra yapmamaya karar verdik. O kısımlarını anlatmayayım niye oldu. Tahmin edebilirsiniz ki tatsızlık oldu orada da onun için. Onun için yani Mim Kemal Öke, Necef Uğurlu böyle bir karar verdiler. Çünkü sonra öğrendik orada nasıl bir tatsızlık yaşandığını. Şimdi bakın Doğu Bey'in bu anlatımlarından şimdi son işte biliyorsunuz bu İmam Hatip liseleriyle ilgili hani o konuşmadan sonra ortalık toz duman oldu ya. Gerçekten ruh sağlığını kaybetmiş olan üç dört tane gazeteci buradan hareketle beni bir de akıllarınca FETÖ'cü yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Bu ne biçim saçmalık? O kadar çile çekmişim. İşte Doğu Beylerle yargılanmışım Ergenekon'dan kardeşim. Onlar beşinci dalgadan alınmış Doğu Bey, ben altıncı dalgada almışım. Yanındaki gazetecilerin bir grubu, onlar dürüst, namuslu insanlar. Allah için bak. Allah için. Aynen öyle söylüyor. Tamam. Şimdi Hikmet Çiçek'e ben laf söyleyebilir miyim? Yani olabilir mi öyle bir şey? Gibi başka da Nusret Senem'e nasıl laf söylerim? Olabilir mi öyle bir şey? Şimdi son olarak da bak şunu söyleyeyim. Şimdi Doğu Bey'in bu anlatımlarından yola çıkarak, bir daha söylüyorum bak, Doğu Bey'in suçu günahı yok. Bu anlatımlarından yola çıkarak, çünkü ona bir türlü, bir türlü onu hep yanlış anlattı o adamı. Efendim, kendisine de ben inandıramıyorum bu kadar anlatıyor olmama rağmen. O zaman bir ricam var. Bak daha önce yinelemiştim. Demiştim ki Doğu Bey benim gücüm yetmez. O günkü konuşmaların ne olduğunu M İT'ten talep ediniz. Ve tapeler gelsin. Lütfen görün siz ne konuşmuşuz biz sizin gazetecinizle. Bugün M İ T başkanımızdan ne bileyim yani böyle bir bilmiyorum yasaya göre böyle rica edilebilir mi bu konu? Ne olur lütfen o tarihte Doğu Perinçek'le benim aramda bu konuda geçmiş olan ve gazetecisi, önce gazetecisi de benim aramda geçmiş olan konuşmanın tapelerini lütfen, lütfen açıklayınız. Ya da ben size dilekçeyle başvurayım. O dilekçemin bağlısı olarak açıklayınız. Bunu niye söylüyorum? Adım gibi eminim, yüzde yüz eminim ki o tarihte Doğu Bey'in bütün konuşmaları, Aydınlık Grubu bütün M İ T tarafından izleniyordu. Çünkü bugünkü gibi değildi. Bugün artık çok yakınlar iktidara, çok makbuller. E o dönemde öyle değildi. İşte APO'yla görüşmeler var, o gruplar var.
Çok keskin muhalifler. Aydınlık Gazetesi ortalığı toz dumana katıyor o tarihte. İnanılmaz belgeler yayınlıyorlar falan. O nedenle sürekli takipteydiler. Bu bilinen bir şey. Son olarak da başka bir husus anlatayım. Şimdi Doğu Bey'in konuşmalarından hareketle beni bir takım gazeteciler Fethullahçı yapmaya çalışıyor ya. Peki Ergenekon'dan yargılanıyorum. Yani Fethullahçı, o çete yargılıyor bizi. Büyük salonun damı çöktü kardan. Küçük salonda yukarıda yargılanıyoruz. Salonda işte Yalçın Küçük Hoca, Tuncay Özkan falan oradayız. Şeyin de Aydınlık grubunda bazı gazeteciler var. O gün orada şey anımsamıyorum. Doğu Perinçek yoktu o gün. Olsa önde hatırlardım. Hurşit Tolon Orgeneral önde oturuyordu. Biz aynı gün kim sorgulandık, kim ifade verdik? Ben, Sinan Aygün, İlker Güver Amiral. İlker Güven biliyorsunuz iki tane İlker Güven var. Birbirine karıştırmayalım. Efendim neyse. Bir şeyini orada savcı Mehmet Ali Pekgüzel aynen şunu söyledi. Dedi ki işte sen onu söylüyorsun bunu söylüyorsun ama dedi sen de dedi bu aydınlıkçılardansın. Nasıl olur o dedim, saçmalamayın. Efendim dedi işte İşçi Partisi'nde yaptığımız aramada şöyle bir do- doküman bulduk. Bana orada bir doküman gösteriyor. Yukarıda mütercim diye bir yazı var. Dedim benim adım Erol Mütercimler. Çok uzun hikayedir o. Merak eden arkadaşlarım Büyük Kumpas Ergenekon kitabında çok ayrıntısıyla anlattım bu meseleyi. Çok ayrıntısıyla. Sonuç olarak o savcı Mehmet Ali Pekgüzel şimdi hapishanede. Hasan Hüseyin Özese Mahkeme Başkanı, o da hapishanede. Efendim o kadar çok artık böyle sen de işte aydınlıkçılardansın. Çünkü bak örgütü kurmaya çalışıyorlar ya. Yani aydınlıkçıların onların ne suçu günahı var? Benim ilgim yok ki onlarla. Benim ne suçum günahım var? İlgim yok onlarla. Artık ben şöyle söyledim. Dedim bak hiç işi uzatmayın. Ben size dedim şöyle bir örnek anlatayım. Belgesellerde gördüğünüz dedim Afrika'daki açlık gözünüzün önüne gelsin. Aynen o durumdayım dedim. Bak aynen o, o halde bir adamım. Bir deri bir kemik. Burada bir sürahi su, bir somun ekmek var. Burada da işte Doğu Perinçek mi dedim yoksa Doğu Perinçek'in işte ekibinden birileri mi var? Gidip dedim onlardan ekmek su istemem biliyor musunuz dedim. Biz bu kadar farklıyız birbirimizden. Siz neyi neyin yanına yamamaya çalışıyorsunuz? Tabii o zaman bütün şeyler çöktü. Bu tür suçlama. Hatta geri dönerken Yalçın Küçük Hoca kulaklarını çınla, kulakları çınlasın yanından geçerken Yalçın Hocam savunmam nasıl oldu dedim. Aynen şöyle yaptı. Erol, normal sen böyle savunma yapacaksın. Çok sevdiğim, olağanüstü saygı duyduğum bir adamdır Yalçın Küçük Hoca. Evet efendim, olayın önü bu, ardı bu, sonu bu. Bir ricam var Doğu Bey'den, o da şu. Efendim, Balıkçı İlhami hayatta. Balıkçı İlhami'yi bir davet etsin. Kendi gazetecisinin Taksim'de bir binanın dördüncü katında kimleri kimlerle bir araya getirip ve ne söylediğinde bir de ona sorsun. O zaman belki inanır gazetecisinin yanındaki o gazeteci arkadaşın bazı şeyleri farklı anlattığına. Yalan demiyorum aman sakın ha. Farklı anlattığına. Ne diyeyim artık ben? Olay bu kadar basit işte.